Merhabalar arkadaşlar, ben 7yüz Medya kanalından Oya. Bugün sizlere gezi ve vlog kategorisinden sesleniyorum diyemeyeceğim. Çünkü bugün benim için çok daha farklı bir gün. Benim için özel bir günü sizinle paylaşmak istedim. Bugün iş başvurusu yaptığım yerden olumlu sonuç aldığım haberi geldi.
Congratulations.
Ve bunun için evraklarımı doldurup teslim etmem gerekiyor. Size bu süreci birazcık bahsetmek, bu süreçten birazcık bahsetmek istiyorum açıkçası. Ben gıda teknoloğuyum bu arada. Giresun Üniversitesi Gıda Teknolojileri mezunuyum. Gıda Teknolojileri 4 yıllık gıda teknolojileri mezunuyum bu arada. Gıda mühendisliği arasında çok bir fark yok aslında. Bizim sadece tek farkımız mühendislik dersleri almamış olmamız. İstihdam zorunlu personel olarak geçiyoruz. Ek 2'ye de girdik. Bunu tabii ki de kontrol edebilirsiniz bakanlığın sitesinden de. Şundan bahsetmek isterim. Ben bundan önce Ege Üniversitesi'nde bir Ar-Ge firmasında çalışıyordum. Ar-Ge analisti olarak çalışıyordum. Şimdi bir yağ fabrikasına yine analist yardımcısı olarak kabul edildim. Orada çalışmaya başladım. Umarım benim için her şey hayırlı olur. Yani sizin de sormak istediğiniz bu konularla alakalı sorular varsa tabii ki de sorabilirsiniz. Analizle alakalı sorular varsa sorabilirsiniz. Farklı analizler yapacağız galiba. Ben öyle tahmin ediyorum. Onun dışında birazcık size bu süreçte benden neler istiyorlar, evraklar neler, bunları teslim etme sürecim nedir? Bu süreçle alakalı birazcık bilgi vereceğim. Bugün ilk işim gidip fotoğrafçıya bir vesikalık çektirmek. Çünkü biliyorsunuz ki ilk olarak firmaların istediği ilk şey 6 tane vesikalık. Ne yapıyorlar <laughs> gerçekten bilmiyorum. Bir tanesini özlük dosyasına koyuyorlar. Bir tanesi de kartlık olsa diğerleri bilmiyoruz. Neyse, çok sorgulamaya gerek yok bunu. 6 tane fotoğraf çektireceğim. O süreci size anlatacağım. Size genel olarak ne yaptığımı birazcık bahsedeyim. Ondan sonra zaten gideceğim. Sonrasında fotoğraf çekildikten hemen sonra kırtasiyeye uğramam gerekiyor. Kırtasiyede hem sertifikalarımı çıkartmam gerekecek hem de E-Devlet'ten almam gereken birçok belge var. Çünkü bunu bizden istiyorlar. Bugün büyük ihtimalle hastane ve banka işlemlerini halledemeyeceğim. Biraz geç kaldım. Arkadaşlar biliyorsunuz ki pandemiden dolayı birçok görüşme yüz yüze yapılamıyor. Online'dan yapılıyor. Bu konuyla ilgili birazcık zaten bilgi vereceğim size. Online'da olsanız dahi görüşmelerde öncelikle üst başınıza çok fazla dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü bu sizin işe ne kadar değer verdiğinizi, işi ne kadar ciddiye aldığınızın göstergesi olarak geçiyor açıkçası. Onun dışındaki konulara gelecek olursam. Şöyle ki ben 2 tane görüşme gerçekleştirdim online üzerinden. Bunlardan bir tanesi teknik görüşme, bir tanesi de İK ile, insan kaynaklarıyla olan görüşmeydi. Tabii ki de hani ne kadar isterseniz de ve işte şirketin şartlarına dair bir görüşme. Bana tabii ki de ilk başta başvurduğum konum olan analist yardımcılığını birazcık daha özetlediler.
Onun dışında bana sordukları sorular birazcık teknik olduğu için biraz zorladı beni açıkçası. Çünkü ben yaklaşık bir senedir çalışmıyorum ve laboratuvardan uzak olduğum için, laboratuvar sisteminden, oradaki bütün çalışma ortamından uzak olduğum için çok uzun zamandır birazcık zorlandım ben açıkçası. Bana sorulan soruların böyle çok kısaca zaten hani çok merak etmek isteyenler olursa zaten yoruma yazabilirler. Onlarla alakalı bilgilendirmelerimi yapabilirim onlara. Validasyon nedir? Ölçüm belirsizliği nedir? Tarzı şeyler soruldu. Şöyle söyleyeyim. Eğer bir şey bilmiyorsanız onu gerçekten ama gerçekten bilmediğinizi belirtin. Bunda kötü bir şey yok yani gerçekten. Yani şey gibi böyle safa yatmaya gerek yok bunda. Çünkü gerçekten eğer bilmediğiniz şeyi biliyorum diye gösterirseniz oraya gittiğinizde gerçekten patlarsınız yani. Örnek verecek olursam şöyle ki benim aslında düzenli olarak her gün yaptığım bir işlem de bu. Şöyle bizim laboratuvarlarda, gıda analiz laboratuvarlarında özellikle bir işleme başlamadan önce bütün laboratuvarın temizliğini, bütün laboratuvarın bakımını ve bütün laboratuvardaki kullanılacak olan cihazların tek tek çalışıp çalışmadığını bizim kontrol etmemiz gerekiyor. Bunlar analiz yapılmadan önce yapılması gereken kurallar, zorunlu kurallar. Zaten kalite sistem kısmında da yazar zaten bunlar. Onun dışında şöyle ki benim yaptığım, daha doğrusu bilemediğim bir soru vardı. Onunla alakalı birazcık bahsedeceğim size. Laboratuvar kuralları dahilinde şöyle bir durum var arkadaşlar. Biz analizi başlamadan önce eğer kullanacağımız cihazlardan bir tanesi terazi ise, yani tartım, hassas tartımsa, biz bunları ağırlıklarıyla önce onların ufak ağırlıkları vardır. Hatta hatırlarsanız bakkallarda eskiden böyle küçük küçük ağırlıklar koyarlar. 30'luk, 50'lik, işte ne kadar hani tartımı ölçtüğüne dair. Biz de bunları terazilerde kullanıyoruz genelde. Doğru ölçüyor mu, ölçmüyor mu diye. Bizimkiler birazcık daha hassas olduğu için 10 gramı var, 1 gramı var. Bu şekilde devam ediyor. Bizimkilerin birazcık daha boyutu düşük. Onun dışında ben her gün bu işlemleri yapan bir insandım açıkçası. Çünkü zaten laboratuvar sektöründe olduğunuzda cihazınızın doğru çalışması sizin için gerçekten büyük bir lüks açıkçası. Ve bunun en başında terazi geliyor. Siz eğer bir şeyi doğru tartımını yapamazsanız analiziniz toptan yanlış olur. Yani hiçbir şey yapmanıza gerek kalmaz. Ve bu ağırlıklara genel olarak verilen isim etalon. Etalon diye geçiyor ismi. Bana görüşmede etalon nedir diye soruldu. Ben tabii ki de <laughs> şu an unuttuğum için hani o an aklıma gelmedi açıkçası ama her gün yaptığım bir şeydi halbuki. Aklıma gelmediği için şu şekilde hemen bir cevap verdim. Onun da nedenini zaten açıklayacağım size. Etil alkol genelde <laughs> diğer adı etanol diye geçer. Bana sorulan etalon, benim söylediğim etanol.
Sen kafayı sıyırmışsın.
Yani tamamen farklı şeyler. <laughs> Bundan dolayı ben etanol mu hani demek istediğiniz gibi <laughs> bir soru sordum.
Tamam deyip geçtiler. Hani ben zaten orada anladım. Bir şeyler eksik gitti yani orada. Onun dışında hani bilmediğim zaten orada aşikardı. Yani o an onu hatırlamadım ama geri kalan bütün sorulara tabii ki de usulünce ve doğru cevap verdiğim için zaten memnun kaldılar. Tek hatam oydu benim diyebilirim. Bunu da gerçekten utanç verici <laughs> olarak kendim için söylüyorum. Çünkü her gün kullandığım bir şey. Yani imkansız olması lazım yanlış yapmamın. Velhasıl ikinci görüşmeye gelecek olursak İK ile görüştüm. İK tabii ki de bana şartları sundu. İşte maaş beklentimi sordu. Onun dışında laboratuvarda ne yapılması gerektiği, benim daha önce ne işler yaptığımı, ne analizlerde çalıştığımı öğrendi. Tabii ki de bana sordu bunları. Bunun bir önceki teknik görüşmede de bunlar soruldu tabii ki. İK da bunun üzerinden geçti. Onun dışında çok kilit sorular vardı. Mesela şu soru vardı. Daha önceki iş yerlerinden ayrılmanızın nedeni neydi? Ya tabii ki de bunu işte şundan dolayı ayrıldım, bundan dolayı ayrıldım. Hani gerçekten ayrılma nedeninizin çok geçerli bir neden olması gerekiyor. Veya söyleyeceğiniz nedenin çok geçerli bir neden olması gerekiyor açıkçası. Çünkü bu size işe alınıp alınmamanızı sağlıyor aslında. Bu sizin işe alınmanız için önemli bir gerekçe tabii ki de. Onun dışında tabii ki de şu hususlara da dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ben birazcık baktım açıkçası, biraz çalıştım. Önceden arkadaşlarım, bu firmaya başvuran arkadaşlarım daha doğrusu, onlarla ilgili biraz temasta bulundum. Onlardan birazcık tüyo almaya çalıştım. Çünkü
Beyin bedava. Beyin bedava. Bedavaya taşıyorum. Niye hamallık yapayım?
şöyle bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Laboratuvardan bir ay dahi uzak olsanız, laboratuvar sistemleri genelde kalite sisteme bağlı olduğu için, yani kalitesel dokümanlara bağlı olduğu için çok fazla değişiklik gösterebiliyor. Ve ben bir senedir uzağım yani. Kim bilir neler değişti. <laughs> Tabii genel olarak azıcık biliyorum tabii ki de, hani usulü olarak diyeyim. Ama bundan ötürü de birazcık sizin şu anda var olan ISO 17025 kalite sistem dokümantasyonlarını birazcık kontrol etmenizi tavsiye ederim. Çünkü genelde bütün görüşmelerin gidişatı bu şeyler üzerine, bu sistem üzerine gidiyor. Laboratuvar sistemleri için ve daha doğrusu fabrika için de aynı şeyi söyleyebilirim. Çünkü siz bir sisteme bağlı olmak zorundasınız. Yani bir kurala bağlı olmak zorundasınız. Bundan dolayı da bu sistemi birazcık daha böyle okuyup, onu anlayıp o şekilde gitmeniz lazım. Evet, alacağım belgelerden birazcık bahsetmek istiyorum. İkametgah. Onun dışında benim diploma çıktım, öğrenim çıktım. Bu da E-Devlet'ten. Bunların hepsini E-Devlet'ten alabiliyorsunuz. Sicil kaydım. Ondan sonra nüfus örneğim. Bunların tamamı dediğim gibi E-Devlet'ten. Ben zaten Şuralara bir yere yazdıracağım ne istediklerini. Siz de ona göre bakarsınız. 4A dökümü gibi bir şey var. Onu ilk defa gördüm. O da işte sigortanızın hani en son kaçtan yattığı ile alakalı bir bilgi sanıyorum. Onu da öğreneceğim birazdan. Öğrendikten sonra hemen söyleyeceğim zaten. Sonrasında tabii ki de sertifikalar. Aldığınız sertifikalar da çok önemli. Benim belki de 40-50 tane sertifikam olabilir.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam. Görüyorum hareketlerini.
Bir an önce çıkmam gerekiyor aslında. Biraz, biraz konuşup çıkacağım zaten. 40-50 tane yaklaşık bir sertifikam var. Bunların hepsi kalite sistem sertifikaları, işte laboratuvarda şu yapılır, bu yapılır sertifikası, yangın sertifikalarım bile var. Yangın tatbikat sertifikası gibi. Bunlar gerçekten önemli şeyler. Ben üniversitede birçok sertifikamı almış bulundum. Ve gerçekten bunların bana yararı tabii ki de oldu. Çünkü girdiğim iş yerlerinde bu sertifikaları göstererek aslında birazcık da girdim. Çünkü insanlar sizin hiç tecrübeniz olmasa dahi önce bir neler bildiğinize bakacaklar. Anlatabiliyor muyum demek istediğimi? Neler bildiğinize bakacakları için de sizin elinizde bulunan dokümanların gerçekten onların istediklerini karşılayabilecek nitelikte olması gerekiyor. Bundan ötürü de zaten aldığınız sertifikalar gerçekten önem arz ediyor. Ben kendi sertifikalarımla ilgili birazcık bilgi vereceğim zaten size. Yani fotokopi çektirirken tabii bunları yapacağım. Onun dışında bence yola çıkmaya başlayalım. Gidelim. Evet, fotoğrafçıya geldik şimdi. Vesikalık çekileceğiz. Bakalım.
Kameraman gözüne bakayım. Otur sen bir bakayım.
Şurada oturacağım.
Evet tamam.
Tamam mı?
Tamam. Tamamen alıyor seni.
Umarım kaydediyordur şu anda.
Valla kırmızı renk yazıyor galiba ya. Bakayım. Evet 17 saniye 18 saniye devam ediyor gidiyor.
Ya ara ara gidiyor da kendi kendine, ben anlamadım.
Ya yapacak bir şey yok artık ona. O da kendine o takdir ilahi.
Takdir ilahi.
Başımıza gelmeyen kalmaz zaten.
Evet.
Prensesim dönüyorsun böyle. Bacak bacak üstüne at. Heh, dön ama vücudunu çevir.
Şöyle mi?
Ha. Bir dik otur, kendinden emin ol.
Tamam.
Başını öne doğru eğ. Bak başını hafif kendi sağına yatır. Şimdi öne doğru. Evet. Güzel gülümsüyorsun. Evet. Güzel. Evet. Güzel. Prenses terse dön. Terse dön dön dön. Dik otur. Bak. Ellerin önünde olsun.
Tamam.
Hı. Bak hafif yatır belini. Evet. Başını hafif çevir. Evet. Çok güzel. Bozmuyorsun. Evet. Hiç bozma. Gülümse. Gül. Böyle sevgilisine ayrılmışlar gibi durma. Hı, tamam. Heh, tamam. Bu abartılı oldu gel.
Sonuncu. <laughs>
Sonuncusu geldi ama baksana. Hı.
Çok eğlenmiş gibiyim.
Bak.
Yani açısal olarak da hangisini istersen.
Ha, güzel. İkisi de güzel, fark etmiyor. Size hangisi, öbürü daha iyi sanki. Değil mi bu?
Bu daha hoş. Tamam.
Tamam, anlaştık galiba.
<laughs> Tamam.
<laughs> Fotoğrafçıda işim bittikten sonra kırtasiyeye geldim. Ama çok sıra var. Beklemek zorundayım. Daha içeride de insanlar var bu arada. Atasanayi durağında indim İzban'la. Şu anda da hastaneye doğru ilerliyorum. Umarım çok sıra yoktur. Zaten bekleyeceksem de gidip bankadan aynı zamanda işlemlerimi halletmem gerekiyor. Hesabımı onların istediği şubeye getirmem gerekiyor. Ay ben kayboldum galiba. Şu an o hastaneyi, özel iş sağlığı hastanesini bulamıyorum şu anda. Sinirim bozuldu. Bayağıdır yürüyorum ya. Bu ne böyle? Lokasyon da doğru göstermiyor maalesef. Yürüdüm, yürüdüm. Ama bulamadım. Hastanede şu an işlemlerim bitti. Canım çok yanıyor çünkü kolum çok acıttı. Damar yolu bulamadılar. Sinirim bozuk, neyse. Hemogram, akciğer grafisi çekildi. Ondan sonra kan alındı. İşte tansiyondur, odyometri testi, göz. Bunlara bakıldı şimdilik. Şimdi de bankaya gidiyorum şubemi değiştirmeye. Ve sevgili arkadaşlar, son olarak bütün sağlık belgelerimin tamamını aldım. Bankada işlerimi hallettim ve işim bitti. Umarım size de çok güzel işler denk gelir. Umarım bu söylediklerim bugün sizin işinize yarayabilir. Hepinize bol şans diliyorum. Bana da bol şans dilemeyi unutmayın. Nazar boncuğu falan atmayı da unutmayın <laughs> ayrıca. Görüşmek üzere.